iki bin yirmi üç yılı muazzam bir sene oluyor. Adeta efsane oyun senelerinden biri olmaya aday da diyebiliriz. Kısacası bu sene bol bol oyun oynayacağız. Bu videoda ise iki bin yirmi üç yılı Temmuz ayına kadar çıkan ve belirli bir puanın üzerinde çıkmış başarılı oyunları konuşacağız. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de çana tıklarsanız çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler. Bitmeye yakın bir oyun türü var ise o da F P S türü sanırım. Eskiden neredeyse her sene birkaç tane sağlam oyun çıkarken artık son zamanlarda Call of Duty ve Battlefield arasında sıkışıp kaldık diyebiliriz. Trepang iki ise son zamanlarda çıkan en başarılı bağımsız oyunlardan biri. Özellikle aksiyon dozajı fazlasıyla yüksek ve karakterinizin hem gizlenme hem de zamanı yavaşlatma özelliği sayesinde karakteri daha efektif bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ayrıca yakın dövüşte de Fear'daki gibi tekme ve dipçik de mevcut. Oyun için biraz Fear'a benziyor diyebiliriz desek oynanış olarak çok da haksız sayılmayız. Oyun biraz da Fear'ın ruhani devamı da diyebiliriz. Hikayesi biraz kalburüstü olsa da hiç de fena değil. Eğer sağlam bir F P S oyun arıyorsanız tam da aradığınız oyuna göz atıyorsunuz diyebilirim. Lise yıllarında Street Fighter dördü o kadar çok oynamıştım ki Xbox üç yüz altmışta derece bile yapmıştım. Ama yıllar geçtikçe hem o eski refleksimi kaybettim hem de dövüş oyunlarına olan ilgim fazlasıyla azaldı diyebilirim. Street Fighter altı ise diğer beş oyuna oranla oldukça büyük bir yenilik mevcut. Büyük bir haritada kendi karakterimizi oluşturup oyun boyunca Street Fighter evrenindeki karakterlerle dövüş stillerini öğreniyoruz ve yeri geliyor hikayede bu karakterlerle canla başla dövüşüyoruz. Diğer dövüş oyunlarına oranla açık bir dünyaya sahip dövüş oyunu yapma fikri oldukça eğlenceli olmuş diyebilirim. Yılın başında çıkışını gerçekleştiren Dead Space Remake ilk oyunun en baştan yenilenmiş hali olarak karşımıza çıkıyor. İlk oyun hali hazırda zaten tatminkar bir görselliğe sahip. Peki bu oyunda diğer oyunlara oranla ne farklı diye soracak olursanız elbette ki daha gelişmiş görselliğinin yanında oyun dizaynında yapılan değişiklikler. Artık gittiğiniz her mekan yeniden dizayn edildiği için oyun içerisindeki yaratıklar da aynı şekilde farklı türlerle karşınıza çıkıyor.
Ayrıca ilk oyunda Isaac oldukça sessiz bir karakterdi ama yeni oyunda hem biraz daha konuşkan hem de olaylara gerçekten de güzel tepkiler veriyor. Son olarak bu oyunu oynamalı mıyım derseniz de ilk Dead Space oyunu yakın bir zaman içerisinde bitirdiyseniz pek de gerek yok. Ama bitireli yıllar geçtiyse ya da ilk defa oynayacaksanız hiç de ilk oyuna bulaşmadan Dead Space Remake'e gönül rahatlığı ile göz atabilirsiniz. Jedi Survivor'ı neye benzetsem diye düşünüyorum ama aklıma ilk olarak çorba geliyor. O kadar lezzetli bir çorba yapıp içerisine tuz atmayıp servis edince oldukça tatsız tuzsuz bir şeye benziyor diyebilirim. Tam da Star Wars Jedi Survivor böyle bir oyun. Yarı açık dünyası ile beş farklı dövüş stili ile oldukça eğlenceli bir oyun olan ama şöyle bir durum var ki zaten ilk oyunda harika bir arka plan hikayesine sahipken bu oyunda tekrardan yeniden ilk defa Star Wars Jedi oyunu oynuyormuşçasına anlatıyor bize bu oyun. Yani sanki her şey yeniden başlamışız ve ilk defa Star Wars Jedi oyunu oynuyormuşuz gibi. Hikaye anlatımında kısacası oldukça kısır bir oyun ama çok da yerden yere vurmak istemiyorum. Çünkü hikayenin belirli noktaları keyif verse de yine de o sizi ilk defa oynuyormuşsunuz hissini bir türlü atlatamıyorsunuz. Ama ne olursa olsun gerçekten de bir Star Wars hayranı olarak bu oyunu oynarken büyük bir keyif aldığımı söylemeliyim. Hogwarts Legacy'yi oynarken sık sık keşke en başında bir M M O ya da daha kapsamlı bir oyun olsaydın demedim değil. Kendi karakterimizi yaratma, büyü savaşları, açılan skill'ler o kadar eğlenceli ki kesinlikle deneyimlenmesi gereken oyunların başında geliyor. Özellikle Hogwarts'ta kendi odamızı tasarlamamız, evrene ait harika yaratıkları toplayıp beslememiz gibi harika içerikler mevcut. Hogwarts Legacy'nin en büyük eksiği ise hikaye anlatımındaki başarısızlığı oluyor. Oyunda kendi yarattığımız karakterin evrende neredeyse hiçbir etkisinin olmadığını görmek oldukça üzücü. Hikaye anlatımı o kadar vasat ki bu yüzden bir yerden bir yere giderken kendimi M M O oynuyormuşçasına hissettim. Son olarak Harry Potter sevenlerin kesinlikle denemesi gereken oyunlardan biri. Bunun dışında ise açık dünya büyücülük oyunu arıyorsanız bir şans verebilirsiniz. Çıkışı yılan hikayesine dönen bir oyun varsa o da sanırım Dead Island ikidir. iki bin on dörtte duyurulan oyun her seferinde farklı firmaların el değiştirmesiyle çıkışı iki bin yirmi üçü buldu. Herkes aslında uzun bir süredir ümidini kesmişken sürpriz bir şekilde ortaya çıkan Dead Island iki birçok oyuncu tarafından fazlasıyla sevildi. Buna ben de dahilim. İlk oyunun on beş yıl sonrasında Los Angeles'ta geçen oyunumuz aynen ilk oyundaki gibi belirli görevlere çıkıyor ve zombilerin işini bitiriyoruz.
Eğlenceli bir zombi oyunu arayan oyuncular için Dead Island iki heyecan verici bir seçenek olabilir. Zombi temalı aksiyon oyunlarından hoşlananlar ve zaman zaman gerilim dolu bir atmosfer arayanlar kesinlikle şans vermeli. Son zamanlarda en çok eleştiri alan oyunlardan biri kuşkusuz Final Fantasy on altı olabilir. Serinin köklü hayranları oyunu yerden yere vururken benim gibi seriyle yeni tanışanlar için ise oyunun başından oldukça memnun şekilde ayrıldığını belirtmem gerek. Serinin diğer oyunlarında olduğu gibi R P G öğeleri bolca mevcut ama bu sefer sıra tabanlı bir oyun olmaktan çıkıp aksiyon odaklı bir oyuna dönmüş durumda. Bu da oyunun eğlencesini kat ve kat arttırdığını belirtmem gerek. Game of Thrones'tan fırlamışçasına hikayesi ve harika atmosferiyle daha önce hiçbir şekilde Final Fantasy oynamadıysanız Final Fantasy on altı ile kesinlikle seriye bir şans verin derim. T P S oyunu severlerin kuşkusuz en sevdiği yapımlardan biri Resident Evil dörttür. Resident Evil dört Remake ise Capcom tarafından geliştirilen ve orijinal Resident Evil dört oyununun modern bir şekilde yapımıdır diyebiliriz. Oyunun orijinal hikayesi ve oynanışı geliştirilerek bizlere sunuluyor. Leon, gizemli bir tarikat tarafından kaçırılan A B D başkanının kızını kurtarmak için İspanya'ya gitmektedir. Burada Leon zombilere dönüşen insanlar ve tehlikeli yaratıklarla dolu bir köyde başkanın kızını aramaya başlar. Orijinal oyunun hikayesini koruyarak geliştiren yapımcılar ayrıca oyun içerisinde birçok yeni bölüm de ekliyor. Grafikler, sesler, oynanış ve aklınıza gelen her şeyi yeniden tasarlanmış bir şekilde karşımıza çıkıyor olduğunu söylememe gerek yok sanırım. Kısacası kendisi gelmiş geçmiş en başarılı remake oyunlardan biri diyebiliriz. Bir seriyi düşünün, çıktığı her yıl ya damga vuruyor ya da yılın oyunu seçiliyor. Legend of the Zelda serisi tam da böyle bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Bu sene yeni oyununun çıkışıyla beraber seriyle alakalı olan veya olmayan herkesin dikkatini çeken bir yapım oldu Tears of the Kingdom. Öncelikle oyunun görsel tarafta bir önceki oyun ile hemen hemen aynı olduğunu belirtmek istiyorum. Bunun en büyük sebebi ise kuşkusuz konsolun gücünün artık sınırlarına gelinmiş olması. Ama bu Zelda oyunu diğer oyunlara oranla öyle bir keşif hissini bizlere sunuyor ki adeta mest oluyorsunuz. Oyun boyunca ister gökyüzünde isterseniz de yer altındaki şehirlere, bölgelere gidebiliyor ve en önemlisi oyunun belirli bir süresinden sonra kazandığımız özelliklerle her şeyi en baştan yapıyoruz. Bu özellikler etraftaki objeleri birleştirme veya silahlarda kullanabilme gibi birçok özelliğimiz mevcut ki bunlar gerçekten oyunun oynanışına oldukça tatlı bir şekilde yedirilmiş durumda. Kısacası Legend of the Zelda Tears of the Kingdom iki bin yirmi üçte kuşkusuz tekrardan yılın oyunu olacaktır. Oynamadıysanız kesinlikle bir şekilde oynayıp bulup göz atın derim.
Evet Babürler, iki bin yirmi üçün ilk altı ayı içerisinde çıkan oyunlara şöyle hızlıca bir göz attık. Yıl sonunda güncel yeni bir listeyle tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.